Psikolojiye göre hayatınızda içinizdeki en kötü tarafı ortaya çıkaran, normalde sakin ve geçimli olmanıza rağmen sizi asabi, endişeli veya sürekli diken üstünde hissettiren biri varsa sorun siz olmayabilirsiniz. Bu duygusal istismar olabilir ve işin korkutucu yanı şudur. Duygusal istismarcılar nadiren birer kötü karaktere benzer. Dış dünyaya karşı ilgili, sabırlı, hatta ideal birer partner veya ebeveyn gibi görünürler. Ama kapalı kapılar ardında damarınıza nasıl basacaklarını, sizi nasıl dengesiz hissettireceklerini ve ardından aşırı tepki verdiğiniz için sizi nasıl suçlayacaklarını çok iyi bilirler. Duygusal istismarın neye benzediğini inceleyelim. Birincisi, sevgi maskesi takan sürekli eleştiri. Seslerini yükseltmezler ama durmadan kusur bulurlar. Araba kullanırsınız ve bir anda pervasız oluverirsiniz. Sevdiğiniz bir elbiseyi alırsınız ve vücut tipinize uymadığını söylerler. Onlara karşı çıktığınızda ise seni sevdiğim için dürüst oluyorum derler. Bu yorumlar zamanla özgüveninizi kemirir ve kendi değerinizden şüphe duymanıza neden olur. İkincisi, sorumluluktan kaçmak için kasıtlı beceriksizlik sergilemek. İstediğiniz önemli şeyleri unutur, basit işleri batırır veya sadece sizin üstlenmeniz için saçma sapan sorular sorarlar. Siz patladığınızda ise sakin, neredeyse nazik bir tavırla "Sakin ol, o kadar derin bir konu değil" derler. Onlar barışçıl gözükürken siz öfkeli taraf olursunuz. Bu, duygusal ve zihinsel yükü size taşıtan silah haline getirilmiş bir manipülasyondur. Üçüncüsü, duygularınızı geçersiz kılmak. Üzgünsün, aşırı düşünüyorsun, sinirlisin. Bu o kadar da önemli değil. Kulağa teselli gibi gelse de bu aslında duygularınızı yok saymaktır. Birisi sürekli olarak nasıl hissettiğinizi geçersiz kıldığında kendinizden şüphe etmeye, incindiğiniz için özür dilemeye ve hatta ihtiyaçlarınız olduğu için suçluluk duymaya başlarsınız. Duygusal istismar bunlarla da kalmaz. Gaslighting, gerçekleri çarpıtma, sizi başkalarına karşı kullanma veya hiçbir şey olmamış gibi davranma şeklinde de görülebilir. Yarattığı hasar fiziksel istismardan bile daha derine inebilir ve daha uzun sürebilir. Çünkü benlik algınızı paramparça eder. Bu yüzden tek bir kişinin yanında sürekli olarak çöküyorsanız kendinizi suçlamayı bırakın. Siz manipülasyona tepki veriyorsunuz ve göreviniz daha sabırlı olmak değil, bu döngüyü tanımak, duygusal bağı kesmek ve huzurunuzu korumaktır. Çünkü bazen gerçek manipülatörler en sakin yüzleri takar ve en tehlikeli insanlar akıl sağlığınızdan şüphe etmenize neden olanlardır.